Dindarlık olur mu? Şu anda uydurulmuş din dediğim büyük kitlelerin yaşamaya çalıştığı dindarlık vicdansız bir dindarlıktır. Vicdansız bir dindarlıktır. Düşünün ya, çoğunuzun başına gelmiştir. Biz de yobazlık yıllarımızda başımıza geldi. Bir hanımefendiyle görüşürsünüz. Hiç haberi de yoktur zaten. Bir devlet dairesindesiniz veya hatırlı bir konumda hanımefendi gelir, hem de şevkle gelir işinizi halletmek için elini uzatır. Aa, el havada. Nasıl bir vicdansızsınız siz? Siz nasıl bir vicdansızsınız? Tut ki sen, senin dinine göre o ateş. Ya vicdansız. Ateş olsa adam 2 saniye tutar be. Bırak da elin yansın yanacaksa. Allah'tan kork be.
Yabancı kadınlarla tokalaşma konusunda hükmü bize kim vermiştir? Allah'ın Peygamberi Aleyhisselatü Vesselam. Sizden birinizin başına demir bir çubukla vurulması yabancı bir kadının elini tutmasından daha iyidir. Demir çubukla vurulması demek kan akması demek. Ölüm tehlikesi var. Allah'ın peygamberinin verdiği temsile bakın. Sen diyor başına bu gelse bile yabancı kadınla tokalaşma. Bu helal değil. Eğer bu normal bir şey olsaydı ben peygamberim, ben yapardım. Muhammed Aleyhisselam hayatı boyunca yabancı bir kadınla tokalaşmadı. Allah ve Resulü bir iş hakkında hüküm verdikleri zaman ayettir. İnanmış olan mümin erkekler ve mümin kadınlara o iş hakkında bir tercih belirtme hakkı yoktur.
Zina haram. Ama bir kadına elini tutmak, dans etmek, boynunu tutmak, bu da haramdır. Bu da haramdır. Tokalaşmak haram, bu da haramdır. Şehvetle bakmak, bu da haramdır. Şehvetle bakmak. Onlara günah değil dersen kafir olursun.
Hocam mahrem olmayan bir kadınla tokalaşmak caiz midir?
Kesinlikle haramdır. <laughs> Bu şey değildir. Yani kadını hatta bilhassa kadına şey olarak yüzüne bakmak, şehvetle bakmak haramdır. Ama şehvetsiz olursa mesela tesadüfen ona baktı, konuştu, Alışveriş yaptı.
Karşılaştı, dükkana gitti. Yani
olabilir, o haram değildir. Ama şehvetle bakmak kesinlikle haramdır. Tokalaşmak kesinlikle haramdır.
Hocam bazıları diyor ki ben diyor tokalaştım ve şehvet hissi uyanmıyor bende.
O böyle diyor ama dine ne diyor? Yani şeydir, bakmak gibi değildir.
Tamam.
Bakmak mesela sen bir kadın gelip senden bir şey satın almak istiyorsun. Sen ona bakabilirsin kötü niyet olmadıktan sonra. Fakat ama tokalaşmak böyle kesinlikle haramdır.
Bazıları her ne kadar sakıncası yoktur dese de hocam, yani duyuyoruz.
Kesinlikle Söz geçerli değildir kadar.
Geçerli değildir. Allah razı olsun hocam.